E, iki tane metodum var. Bunlardan bir tanesi limon arkadaşlar. Limonu direkt kesip şöyle ayıralım. Bir kısım limonu kumaşın üzerine sürteriz. Bu halıda veya diğer kumaşlar üzerinde olması olası herhangi bir çay kazası için geçerlidir. Bakın lekeyi direkt olarak aldı. beş saniye sürmedi. Gördünüz mü? İşte bu kadar basit bir metot. Ürününüzü yıkadığınız zaman da e, misler gibi olacağına emin olabilirsiniz. Patiska ya da diğer bütün kumaşlar için bu geçerlidir. Güvenin, deneyin, göreceksiniz. Halılar üzerindeki uygulamasını da yine aynı vaziyette limonu direkt sürtebilirsiniz. Kahve limon için en güzel leke çıkarıcı ürün limondur. Unutmayın. Görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.